Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü hazırladığım modelim bayan yelekleri, bebek örgüleri, erkek örgüleri, boyunluk, bere gibi birçok örgüde kullanabileceğiniz bir örnek. Modelimiz 3 ilmek ile yapılıyor. 3 ve katlarını ayarlamalısınız. 3, 6, 9, 12 şeklinde 3 ilmeğin katlarını ayarlayıp en son sayıyı ayarladıktan sonra 2 tane kenar ilmeği ilave etmeniz lazım. Ben 18 ilmek hazırladım. 2 tane kenar ilmeği ile birlikte 20 ilmeğimi şişime attım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Ön yüzdeyim. Sıra boyunca bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Ön yüzde ilmeklerimin tamamını düz ördüm. Örgümün ikinci sırasındayım, arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Aynı iki ilmeği bir kez daha örüyorum. Bırakıyorum. Tekrar önce bir ilmek ters örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte ters örerek topluyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Ve aynı iki ilmeği bir kez daha örüyorum. Burada iki ilmekten 3 tane ilmek çıkartmış oluyoruz. Önce bir tane ilmek ters örüyoruz. Sonraki iki ilmeği topluyoruz. Bir kez dolayıp bir kez daha topluyoruz. Son kez modelimi uyguluyorum. Kenar ilmeğiyle arka yüzde örgümü tamamladım. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. 3. sıradayım. Kenar ilmeğini aldım. Bu iki ilmekten 3 tane çıkarttığımız ilmeklerin üçüncüsünü, yani sondaki ilmeğini diğer ikisinin üzerine atlatıyoruz, örmüyoruz. Bir kez ipimizi doluyoruz. Bu iki ilmeği arkasındaki kalan ilmekle 3 ilmek olarak birlikte düz örüyoruz. Tekrar üçüncü ilmeği atlatıyoruz ama örmeden şişimizi alıyoruz. Bir kez ipimizi doluyoruz. Devamında 1, 2, 3 ilmeği düz örerek topluyoruz. Burada bir tane ilmek artmıştı arka yüzde. Önce bir tane ilmeğimizi atlattık, bir tane doladık ve 3 ilmeği birlikte düz örerek kestik. Tekrar sayımız 3 tane eşitlenmiş oluyor.
İki tane çıkarttığımız 3 ilmeğin üçüncüsünün sonundakini atlatıyoruz. Ama bu ilmeği örmüyoruz. Bir kez ipimizi doluyoruz ve sonraki 3 ilmeği birlikte topluyoruz. Kenar ilmeği ile ön yüzde sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Dördüncü sıradayım. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. Böylece örgümüzün ilk başlangıcındaki işlemlere tekrar burada geri dönüyoruz. Hemen birlikte bir kez daha görelim. Örgümün ön yüzündeyim. Sıra boyunca hepsini düz olarak örüyorum. Örgümüzün arka yüzünü çevirdiğimiz zaman kenar ilmeğini alıyoruz. Önce bir tane ilmek ters örüyoruz. Sonraki iki ilmeği birlikte topluyoruz. Ters örerek topluyoruz. Bir kez ipimizi doluyoruz. Aynı iki ilmeği bir kez daha örüyoruz. Tekrar bir ilmek ters. Sonraki iki ilmeği ters örerek topluyoruz. Bir kez ipimizi doluyoruz ve aynı iki ilmeği bir kez daha ters örüyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. 3 tane olarak çıkarttığım ilmeklerin üçüncüsünü diğer ikisinin üzerine atlatıyorum ama örmüyorum. Bir kez ipimi doluyorum. Devamındaki 3 ilmeği düz örerek topluyorum. Tekrar 3. ilmeği atlatıyorum ama örmüyorum. Bir kez doluyorum. Sonra bu 3 ilmeği düz örerek topluyorum. Arka tarafta ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz.
İnce kalın her türlü ipe gayet hoş duran bir model. Angora iplerle de bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz. Yelek modeli, etoşal yapımı, dediğim gibi bebek örgüsü, hatta erkek örgülerine bile kullanabilirsiniz. Şöyle küçük bir parçada bayan yeleklerinde nasıl durduğunu görmenizi istediğim için şöyle bir parça çalıştım. Bu elimdeki parça 63 ilmek. Lastik ile birlikte tamamı 63 ilmek. 11 ilmek lastiğimiz var. İlmeklerin tamamı 63 ilmek. 3,5 numara şişle bu gördüğünüz parça 38 beden için uygun olacaktır. Ön parçalar 38 beden için 3,5 numara şiş ile 63 ilmek. Arka parça ise 116 ilmek başlayabilirsiniz. Yalnız bu ölçülerde kullandığınız ip ve şiş kalınlığı çok önemli. Benim ipim orta kalınlıkta, hatta biraz kalına yakın 3,5 numara şiş ile 63 ilmek 38 bedene denk gelecektir. Ama ipiniz ve şişiniz inceldiği zaman bu ölçü denk gelmeyecektir. Lütfen bunu da göz önünde bulundurarak örgünüze başlayın. Burası da örgümüzün arka yüzü. Lastik yapımını merak edenler için videonun altındaki açıklama kısmına yapımını ekliyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.